Tapu türleri çoğu zaman karıştırılıyor. Ee, kat irtifakı, kat mülkiyeti, e, hisseli tapu ve müstakil tapu. Gelin kısaca bunlara bakalım. Kat irtifakı e, inşaat halindeki projelere verilir. Henüz iskan alınmamıştır ama ilerideki bağımsız bölüm haklarınızı gösterir. Kat mülkiyeti inşaat bitmiş, iskan alınmış binalarda geçerlidir. E, dairenize dair tüm yasal mülkiyet haklarını tanır. En güvenli tapu türüdür. Hisseli tapu e, bir taşınmazın birden fazla kişi adına kayıtlı olmasıdır. E, herkesin belirli bir payı vardır. E, satışlarda diğer hissedarların öncelik hakkı yani şufa hakkı bulunur. Müstakil tapu ise e, taşınmazın tamamının tek kişiye ait olduğunu gösterir. E, villa, e, müstakil ev veya arsalar için yaygındır. Daha fazla doğru bilgi için Remax Bünyamin ile iletişime geçmeyi unutmayın.